Uluslararası yarışmalardan da tescilli. Ege Türk övünmekte haklı. Özel baharatı, doyumsuz lezzeti, kalite ve sağlığa verdiği önemle Ege Türk bir sembol. Adı Türk, tadı Türk. İşte gerçek tat. Ege Türk.
Haberin olsundan mutlu akşamlar arkadaşlar. Bültenimize takvim yaprağımızla başlıyoruz. Haberlerimizle devam ediyoruz. Bugün 10 Ocak 2013 Perşembe. Takvim yaprağımız 1921 yılında bugün İnönü Muharebesi'nin başladığını haber veriyor. İnönü Muharebesi 11 Ocak 1921 tarihinde de zaferle sonuçlanmıştır. Evet, bültenimize komik, eğlenceli bir video ile başlayalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz?